Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2 oynuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar farklı bir başlama yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir tane karakterim değişik. Neden arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar maxladım yani. Bakın. Ben arkadaşlar bir seviyedim, 6 seviye yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir sürü karakterim var gördüğünüz gibi. Ben bunu 7 almıştım arkadaşlar. Bu bende vardı arkadaşlar. Hadi bir kendimizi hazırlayalım. Buna giyelim. Ayakkabı ne giyelim lan? Arkadaşlar ayakkabı bana bu güzel geliyordu ama ben bunu giymek istemiyorum. Neden diyorsanız arkadaşlar çünkü videodayız diye gördüğünüz gibi. Şunu alalım. Arkadaşlar bunu aldık. Başka, aha bak bu efsane de bu da. Neyse arkadaşlar biz bunu takalım. Yok ya da neyse hadi o kalsın efsane. Tamam arkadaşlar kuyruğumuzu da hadi bunu yapalım. Yok lan her şeyimizi elmastan yapalım gördüğünüz gibi. Ayakkabımız da elmas. Başka neyimiz elmas değil. Tamam arkadaşlar bu da elmas. Hadi gözlüklü bunu. Arkadaşlar ben bunu çok kullanıyorum. Ve arkadaşlar yaptık. Bir arkadaşlar maçın oyuncusunu oynayalım. Ona kadar yapacağım arkadaşlar. Ha yok neyse boş ver. Ya iki elmas. Ona kadar yapmayacağım ya da 5'e kadar. Oha! Arkadaşlar nadir paket geldi gördüğünüz gibi. Tamam ödüllerimizi alalım. Tamam arkadaşlar. Ha, elmas. Tamam arkadaşlar 32 tane elmasımız var. Arkadaşlar ben bunu 2 tur oynayacağım. Neden diyorsanız ya da kaç tur oynarsam neyse. İlk arkadaşlar ilk turumuzu oynuyoruz. Hadi. Heh, geliyor arkadaşlar.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, maç başladı.
Zorlu 90 saniye başladı.
Hayır.
Maç golle başladı. Yerden bir şut.
Ya nasıl?
Şansını üst taraftan işte bu kadar. Ceza sahasına doğru.
Fenerbahçeliymiş Cema. Hayır hayır. Cema ne kadar da şanslısın lan. 3 oldu. Cema sen yoksa iyi mi oynuyorsun lan? He?
Kafayla şut çıkardı.
Sen iyi mi oynuyorsun?
Direğe çarptı.
Gel.
İyi bir vuruş gelmedi.
Gir. Gir gözünü seveyim.
Havadan vuruş. Orta yuvarlağın rakip bakan
Cema. Cema. Ya abi Cema ne kadar da şanslı ya.
şimdiden goller yağdı. Maç sonu top kendi alanında.
Cema ne olur bak YouTube'dayız.
Havadan vurdu.
Aha vurdum.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Arkadaşlar kazandım.
Vuruşuyla gol geldi. İyi vurdu. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Arkadaşlar harbi gerçekten ben hala özel gücümü kullanmadım.
Top direği yaladı.
Hayır hayır hayır.
Bir gol maça tekrar orta.
Hayır hayır hayır.
Gol! Sihirbaz topu kaybetti. Gol! Top görün. Her yer top. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Maçın
Oha arkadaşlar 5-5.
fark kapanmaz diyorduk. Fakat
Hadi 6 devam edecek.
kalesine gol attı. Havadan vurdu.
Oo.
Bir gol.
Gol.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Akıl dolu bir vuruş. Hakem yaptı sandık ama değil.
Ha.
Allah'ım gol gol. Kalesini şimdi güven altı. Bu gole şapka çıkar. Ayağının içiyle vurdu.
Neyse arkadaşlar biz öndeyiz hala gördüğünüz gibi.
Top direkten döndü.
Hayır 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 arkadaşlar yandık.
Gol geldi.
Neyse arkadaşlar 8-8'iz.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Çok kritik saniyeler.
Hayır. Hayır gol girme. Gol girme. Ya şansına ya.
Son gol.
O iyi.
Maçın
Arkadaşlar yok ya da ben bunu bir tur çekeceğim gördüğünüz gibi.
bir gol. Bu maç henüz bitmedi diyor.
Hayır.
Yerden gol peşinde. Direkt buz kale ve son düdük.
Ve arkadaşlar biz kazandık. Neyse arkadaşlar bir tur oynadık gördüğünüz gibi.
Maç sonu.
Arkadaşlar bu dayanmaz çok olduğunda 10 dakika olduğunda arkadaşlar ya da 15 dakika olduğunda arkadaşlar YouTube'a gönderemiyorum. Eğer arkadaşlar video güzelse video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.